Argi T V'den herkese merhaba. Bugün yine yanımda çok değerli bir konuğum, çok sevdiğim arkadaşım Eylem Şenkal var. Biliyorsunuz ilk programda kendisiyle spor psikolojisi üstüne çok güzel bir sohbet yapmıştık. Kendisi bize çok önemli bilgiler vermişti. Özellikle yeni başlayan minik sporcularımız için, profesyonel sporcularımız için, aileleri için gerçekten çok önemli bilgilerle donandık. Bugün yine işin daha nütrisyon tarafı, beslenme tarafı, genetik testler tarafı ile ilgili kendisinden çok önemli bilgiler alacağız. Şimdi kendisine hoş geldin diyerek startı vermek istiyorum. Eylemciğim hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim Sanemciğim.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Seninle olunca gayet iyi oluyorum her zaman.
Aynı, aynı şekilde ben de öyle. Yine harika gözüküyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok zarif, sportif, fit bir şekilde yanımızdasın. İyi ki geldin.
Hoş buldum.
Çok tatlısın.
<laughs>
İlk programımız çok keyifli geçti. Tabii ki çok geri bildirimlerimiz çok keyifli oldu. Çok sorular geldi. Hem yeni başlayan sporcu ailelerinden hem aynı zamanda halihazırda aktif spor yapanlardan, evinde amatör spor yapanlardan hepsinden gerçekten çok önemli sorular aldık ve çok ilgiyle izlendi. Dolayısıyla bugün senden bilgileri doyamadığımızı söylemiştim. Daha detaylı bir şekilde bu, bu sefer işin nütrisyon tarafı, beslenme tarafı, o süreçler nasıl yönetiliyor? Başladığımız sohbetin devamı için spor psikolojisiyle ilgili yine senden çok önemli bilgiler almak için seni buraya davet ettik. Çok da mutlu olduk. İyi ki geldin.
Benim için de öyle. Ee, spor psikolojisinde takip etmeyenler olursa iki ayrı ana bilim dalından söz etmiştik. Spor bilimleri ve psikoloji.
Doğru. Hı hı.
Psikoloji tarafı neden? Nöroloji tarafını bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Beynin çalışma biçimlerini bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Biyolojiyi bilmek gerekiyor. Hormonları bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü insan e, mantıklı değil, biyolojik varlık.
Hı hı.
E, dolayısıyla da biyolojimizi bilmeden her şeyi mantıkla açıklamaya çalışmak yanlış oluyor.
Hı hı.
Yani bugün sigara kullanan birine içme içme dediğinde biliyor ki zararlı ama içiyor, yani kendi elinde olmadan.
Doğru, doğru.
Ee, yani yanlış bildiğin, kötü bildiğin şeyleri de neden yapma halindeyiz?
Hı hı.
Mantıklıysan yapmazsın, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Ya da şöyle düşünelim, yemek yeme, su içme, mantıklı ol.
Hı hı. Hı hı.
Yani insan e, biyolojik varlık ve senin elinde olmadan alman gereken, yapman gereken e, birçok şey var.
Hı hı. Hı hı.
Hem ömrünü uzatmak için, hem fit kalmak için, enerjik kalmak için, hayata katılabilmek için.
Hı hı. Hı hı. Survive etmek için belki de.
Evet, çok önemli. Evet, hayatta kalma becerilerini bu anlamda kullanabilmen için ilk önce kendini çok doğru şekilde beslemen, doğru şekilde uyuman, doğru şekilde hareket etmen gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz spor psikologları olarak e, tabii ki profesyonel sporculara ya da spora e, bu anlamda hani hayatını oraya adayacak insanlara bir yönlendirme, kariyer planlama, imaj yönetiminden ilişki yönetime, stres yönetiminden öfke kontrol sistemine, durum yönetimine, duygu yönetimine kadar, e, zihinsel antrenmandan, perso- e, yani kişisel olarak kendi performansının sınırlarına eriştirmeden sorumluyuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bir antrenörle, tabii ki teknik direktörle, tabii ki takım arkadaşlarıyla, fizyoterapisti, spor hekimi her biriyle beraber el ele vererek bütün güçleri değerlendirerek katkıda bulunuyoruz kişilere.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Genetik testlerden en son bahsetmiştik.
Bahsetmiştin, evet.
Biz nelere bakıyoruz genetik testlerde?
Hı hı.
Ben birçok ölçme değerlendirmenin içerisinde işte karakter analizinden tut da genetik testlere, dikkat analiz testlerinden tut da birçok kullandığımız işte maç öncesi, yarış öncesi, antrenman sırasında, sonrasında ölçümleyip, ölçümleyip değerlendirdiğimiz birçok test var.
Hı hı. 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 Hı hı.
Genetik testler bunlardan biri.
Hı hı.
Mesela nelere bakıyoruz?
Çok isterim, çok isterim.
Notlarım yanımda uzun olduğu için.
Evet, söylemiştin notlardan bahsedeceğini. E, aslında şöyle diyebilir miyiz?
Hı hı.
Yani bir e, spora başlayan biri için de, halihazırda aktifte yapan e, sporcularımız için de söylüyorum. Fizyolojik olarak oradaki o yeterlilik hali aslında tamamen başarıyı getirmek anlamında parametrelerden sadece bir tanesi. Aslında duygusal olarak, emosyonel olarak, psikolojik olarak yeterli olmakla başarı aslında bir paket şeklinde geliyor. Doğru mu? Çünkü fizyolojik olarak istersen çok uzun boylu ol, ne bileyim çok işte o spor için uygun fiziğe sahip ol. Emosyonel olarak, psikolojik olarak hazır değilsen e, aslında tam olarak o başarıya ulaşmakta ciddi zorluk yaşıyorsun demek mümkün mü?
Çok haklısın, çok doğru tespitler bunlar. Fiziksel olarak bir spor için yaratılmış mesela bir voleybolcu artık smaçörler bir doksan üstü.
Hı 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 hı.
Basketbolcular da aynı şekilde. İşte bir yüzücü için belli kriterler aranıyor.
Hı hı.
Futbolcu için de öyle.
Hı hı.
Diyelim ki bu spor için birebir yaratıldın ama azim, disiplin konusunda problemler yaşıyorsun.
Hı hı.
Antrenman yapmak istemiyorsun.
Hı hı.
Bir sporcum vardı bana, N B A'de oynamak istiyorum ama antrenman yapmak istemiyorum dedi bana.
Çok güzel, bu da bir <laughs> Evet.
Evet, yani o zannediyor ki bir tane bir şey yiyecek, bir şey alacak ve o oynayacak zannediyor. Öyle bir şey değil tabii ki.
İşte diyorum ya, fiziksel olarak yeterlilik aslında işte tam olarak dediğim bu. O asıl büyük kısmı belki de psikolojik taraf.
Hı hı. Hı hı hı. Psikolojik tarafın yanı sıra şimdi iki tane motivasyon türü var.
Hı hı.
Birisi haz odaklı, bir tanesi de acıdan kurtulmak.
Hı.
Acıdan kurtulma tarafı sosyoekonomik seviyesi düşük ailelerin çocuklarında oluyor. Bir kurtarıcı olacağım ailemi, bu sefaletten kurtaracağım ve ben de böyle bir durumda kalmayacağım deyip sabah akşam öyle bir çalışıyor ki o çocuk, tek bir amaca, o bir motivasyon sebebi, yani sabah uykudan uyanma sebebi.
Hı. Hı. Belki de işte oradan kurtulmak için dediğin gibi o yaptıklarınla işte belki de o sosyoekonomik gücü düşük olan ailede inanılmaz bir sporcu çıkmış oluyor ki böyle hikayeleri çok duyuyoruz.
Tabii e, Bu yani araştırma sonucu hem öyle hem de bilinen bir gerçek.
Hı hı.
Futbola baktığımızda eksi otuz derecede bir çocuğu oynatmak mümkün değil ya da eksi yirmi derecede.
Hı hı hı.
Ya da güneşin alnında, yani hani her türlü şeyi, durumu sağlanmış, ihtiyacı karşılanmış bir çocuk böyle bir zorluğa giremez.
Hı hı hı.
E, bu zorluğa girebilmesi için çok değerli bir amaca hizmet et-, ediyor olması lazım.
Hı hı hı.
İşte o yüzden
Yoksa konfor alanını bozması çok mümkün olmuyor baktığında.
e, ya da yapıyorsa ki futbolda böyle örnekleri var. Mesela Beşiktaşlı bir futbolcu vardı. Babasının üç bin tane e, gaz istasyonu, e, benzin istasyonu vardı. Hollandalıydı.
Hı hı.
Bilirler şu anda beni dinleyenler.
Hı hı.
E, ya da işte Brezilyalı bir e, sporcu vardı, Kaka mesela. Müthiş zengin ailenin çocuğuydu. Ama o da haz odaklıydı. Yani dopamin salgılıyor her başarısından sonra. O da onu orada tutuyor.
Onun motivasyonu da hazdan geliyor.
Tabii ben onu mesela o, o dinamikleri yaptığım sohbetlerde anlıyorum. Yani motivasyon kaynaklarını öğrendiğimde öyle analoji kullanıyorum çocuklara. Bir tane çocuk, örnek vereceğim ama e, evet, futbolda e, babası da çok değerli bir sporcu, eski sporcu.
Yo, çok seviniyorum. Çok e, böyle üstünden gidince daha vaka üstünden çok daha anlaşılır oluyor.
Dedi ki ya böyle bir durumu var, bırakmak istiyor on dört yaşında. Kız arkadaşları işte onlar e, kafelerde vakit sosyalleşiyor, ediyor o ve yani bulunduğu kulüpte yani sadece bir saat cep telefonunu veriyor.
Vakit geçirirken o niye antrenmanda? Hı hı.
Onun dışında asgari sistem ve ranza sistemi, yemesi içmesi orada, bütün eğitimi orada. Yani çok iyi sporcular olacaklar onlar ama yani çok büyük bir fedakarlıktan geçiyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu çocuğun da ailesinin durumu iyi fakat çok yetenekli ama orada olmak istemiyor.
Hı hı.
Dedim ki en sevdiği sporcu kim? Bana onu söyle. Dedi ki İbrahimovic'e bayılıyor. En beğendiği model kim? Bella Hadid dedi. Öyle mi? Tamam dedim. Bir arasın beni dedim. Ben bir sohbet edeyim onunla. Arkadaşı olarak, size, senin arkadaşın olarak, yani bir spor psikoloğu olarak değil de. Çünkü annesi babası bırakmasını istemiyor. Beni aradı. Ya dedi böyle alo yaptı böyle telefonla. Ya dedi biliyorum şimdi konuşacaksınız benimle de annem de babam da size böyle, ismini söylemeyeyim şimdi.
Evet.
Ne diyeyim? Ahmet. Ahmetciğim dedim, çok doğru bir karar vermişsin. Harikasın dedim. Böyle olmalı. Tabii dedim ya. Annene babana ne bakıyorsun sen dedim. Kız arkadaşların, erkek arkadaşların, gideceksin kafelerde sosyalleşeceksin, gezeceksin, tozacaksın, istediğinle takılacaksın. Ne kadar güzel bir şey dedim ya. Yapmalısın dedim. Fakat diyorum bir ayrıntı var dedim. Senin işte yanındaki arkadaşın kim? Efe. Efe dedim şimdi o fedakarlığı çekiyor ya dedim. İlerleyen zamanlar tabii bu kadar fedakarlığın bir de ödülü oluyor biliyorsun dedim. İşte İbrahimovic'le bir programa çıkıp onun hakkında bir röportaj verirken Bella Hadid yanında, İbrahimovic öbür tarafında bir ödül alıyor, bir programa konuk ediliyor olacak. Ve bütün toplum ondan söz ediyor olacak. Sen de dedim televizyonda kız arkadaşlarına bakarsın Efe'ye dedim.
Ondan sonra dedim bence çok doğru karar. Ben kapatıyorum telefonu.
Sessiz bir sessizlik oldu.
Yok, hiçbir şey söylemedi. Kapattı. Sonra Alp beni arıyor. Bir hafta sonra. Ne dedin sen bu çocuğa?
<chuckles> Ama işte bak onu yönetebilmeyi organize etmek inanılmaz.
<laughs> Ama onun motiv- motivasyon kaynaklarını iyi bilmek gerekiyor. Her sporcuya bu olmuyor. Yani gerçekten kişiye özel her şeye hazırlanması.
Tabii ki öyle. Dediğin gibi şimdi demin bahsettiğin o mesela dedin ya hani so- bazı işte acıdan e, kurtulmak, işte sosyoekonomik gücü daha yüksek.
Tabii.
O- onun profilini bir düşün, bu profili bir düşün. Bunun gibi kim bilir kaç tane profile bu e, disiplini, bu e, bu sert programı uyguluyor olmak lazım. Bu çok zor bir şey baktığında.
Yani aslında gerçekten o kadar veri var ki Sanem, yani hani video oyunları, telefonlar ellerinde artık e, kendi kanalını kendi oluşturuyor, kendi sosyal alanı.
Yeni nesilde hele tabii inanılmaz.
O kadar fazla veri var ki benimle senin oynadığımız dönemdeki gibi değil spor.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani spor bizim için bir eğlence, o kadar eğlence e, alanları var ki yani çocuğu sen mahrum ediyorsun aslında oraya tutarken.
Doğru, doğru. Evet.
Bir de şimdi seninle benim yetiştirdiğimiz çocuklar sen değerlisin, sen mutlu ol yeter öğretildiği için hiçbir de bir rekabete girmek istemiyor.
Aynen öyle.
Ya benim ben mutlu değilim diyor, bırakıyor. Yani o bu sporda başarılı olmak için sahiden çok böyle kararlılıkla devam etmek gerekiyor her şeye rağmen.
Kesinlikle katılıyorum sana. Evet, o nesiller arası işte o belli dönemlerin e, işte bahsediyoruz ya eski nesil şöyleydi, bizim neslimiz böyleydi, bizden sonrakiler öyle derken spor alanında da kesinlikle artık çocukların uyaranları çok farklı, işte keyif aldıkları dediğin gibi dijital ortamdaki şeyler çok farklı.
Hı hı.
Çocuğu oradan alıp bu tarz bir şeyin içine koyuyorsun ve düşün bu disiplinle bu antrenmanı devam ettir ve başarılı ol diyorsun.
Başarı bekliyorsun.
E, hani o dediğin inanılmaz o sosyal ortamdan uzaklaşacak, o dijital e, sevdiği, o keyif aldığı alandan uzaklaşacak.
Müthiş bir de rekabet var.
Bu fedakarlıkları o yaşta bir çocuktan yani istemek ve onu programlamak gerçekten çok zor. Sen anlatırken böyle emin ol hani kafamdan çok değişik değişik böyle e, hikayeler geçiyor bununla ilgili.
Hı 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 hı.
Peki aldın, başladınız veya bir şekilde işte organize ettin ve o sporcuyla çalışmaya başladın. Bunun bir işte beslenme düzeni, işte bir nutrisyon takviyesi düzeni bu genetik testlerden sonra mı oluşuyor?
Tabii. Şimdi genetik testlere hep bakacağım da böyle o kadar güzel ki sohbet.
Sohbet ediyoruz değil mi? Ne güzel.
Şimdi ben nelere bak- bakıyoruz biz, biz ekip olarak nelere bakıyoruz?
Heh.
Öncelikle demir seviyelerine bakıyoruz.
Hı hı.
Ee, tabii bu kan testlerini yaptırmaması anlamına gelmiyor genetik testten sonra.
Hı hı.
Biz genetik testinde hangisini absorbe ediyor vücut, hangisini etmiyor, hangisini taşıyabiliyor, hangisini taşıyamıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, sen de biliyorsun sitokrom, sitokrom P dört yüz ellide hangi ne kadar parçalanıyor, ne kadarı yararlı kalıyor, ne kadarından yarar almıyor, zarar oluyor, alerjisi oluyor.
Çok iyi. Doğru, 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 doğru.
Bunların her birini biliyorsun, e, göre, görebiliyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Genetiğinde bu asıl D N A'sının, hücresinin çalışma sisteminden yakaladığında ilerleyen dönemde bir kere kişiselleştirilmiş, e, yani personalized, e, preventif yani önleyici e, bir, bir şekilde e, her türlü e, detayı görüp Doktorlarla paylaşıp öyle bir planlama yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte demir seviyesi, kalsiyum durumu, bakırı, folatı, magnezyumu, omega üçü, altısı, fosforu, selenyum, ne kadar yararlı bunlar hem spor yaparken de biliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hepsi çok majör, majör şeyler tabii ki.
A vitamin, B iki, B altı, B on iki, yani beyin için B on iki olmazsa olmaz biliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Yani, yani nöronların, de, evet, evet, o miyelin kılıflarının falan hasar görmüşlerinin tedavisinde C vitamini, D vitamini olmazsa olmaz.
Sinir sistemi içinde de dediğin gibi nöronların başlıca besleyicilerinden B on iki. Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E vitamini, çinkosu. E, biz P U F A metabolizmasına da bakıyoruz.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Sonra gıda intoleransları çok önemli. Çünkü ben hani bir e, diyetisyenle beraber hazırlarken onları bilmek de durum, durumundayız.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü baktığımızda mesela ben İngiltere'de çalışırken ya da Avrupa'da, Avrupalılar ve İngiltere'de mesela laktoz intoleransı yok.
Hı hı. Hmm.
E, büyükbaş hayvan tüketimi olabiliyor.
Daha az rastlanıyor herhalde.
Ama biz Akdenizlilere baktığında e, küçükbaş hayvan ve mesela süt intoleransı, laktoz intoleransı süt ürünlerine karşı durumlarımız çıkıyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Ya da glutenle ilgili G D O'dan sonra çok büyük problem, problemler yaşamaya başladık.
Hı hı. Doğru.
O zaman işte ekmek yedirmiyor muyuz? Yediriyoruz yemek zorunda. Çünkü karbonhidrat çok önemli. Çabuk enerjiye dönüştüğü için çok tahıllıları öneriyoruz mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ya da evde anneler bazıları kendileri ekmeklerini yapıyorlar biliyorsundur sen.
Hı hı. Hı hı.
Tuz duyarlılığına özellikle bakıyoruz.
Mutlaka.
E, laktoz intoleransı demin dediğim gibi.
Hı hı.
Kafein metabolizması önemli. E, çünkü sadece çocuklara bakmadığımız için yani bir on yedi on sekiz yaşındaki de kahve içebiliyor.
Hı hı. Mutlaka, mutlaka.
Kahve tamam enerji veriyor ama çok uyarıcı da olduğu için bazı metabolizma hiç etkilenmiyor.
Doğru.
Kafein metabolizması düşük.
Var öyle de çok çok ciddi şekilde var.
Gece kahvesini içip uyuyabiliyor mesela. Ben sabah uyanmak için içiyorum yani kahveyi.
Kesinlikle.
Ve beni sekiz dokuz saat ayakta tutuyor.
Kesinlikle.
Çünkü benim kafein metabolizmam düşük.
Doğru. Onda rebound da çok olabiliyor. Bazen mesela işte kafeinle bir anda çok böyle ciddi bir uyarıcı etkiyle çok böyle enerjik hale gelip bir anda o rebound etkiyle küt diye düşüp bir anda ters köşede olabiliyorsun.
E, tabii yani şekerde de onu yaşıyorsun ya aynı şekilde.
Aynen öyle. O da çok çok önemli. Bu baktığın aslında böyle üç yüz altmış derece sen bildiğin bayağı takviye metabolizmasını yöneterek, yani o nütrisyon metabolizmasını yöneterek aslında giriyorsun.
Tabii tabii. Yani şimdi olmazsa olmaz. Yoksa yani çocuğu biz bir tek spor zamanında düşünmüyoruz ki. Yani onun sporun sonrasını da düşünüyoruz.
Doğru. Hı hı.
Yani yoksa mesela kreatin seviyesi şey Naim Süleymanoğlu'nun kreatin seviyesi yükseldiği için vefat etti.
Çok önemli. Hı hı. Hı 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 hı.
Yani Allah rahmet eylesin.
Evet.
Yani biz bakmak zorundayız.
Mutlaka. Çünkü dediğin gibi birçok yerden aslında, e, hem kendi vücudunun orada zorlayıcı yarattığı o işte, e, antrenman süreciyle hem de dediğin gibi eksiği, gediği, neyi emebildiği, neyi ememediği, hangi evet hangi metabolizmasının aslında doğru yürüdüğü, hangisinin yeterli yürümediği, bunların hepsini biliyor olmak lazım.
Hı hı. Tabii, tabii. Fazla veriyorsun belki yani sporcuya. Çok doğru.
Çok önemli.
E, gluten duyarlılığına bakıyoruz.
Hı.
Yer fıstığı alerjisi biliyorsun artık dünyada büyük bir sorun.
Hı hı. Hı hı.
Onlara bakıyoruz.
Hı hı.
İnsülin hassasiyeti çok önemli.
Mutlaka.
E, aşırı demir yükü.
Hı hı.
E, zaten bu şey kimyasallardan aldıkları biliyorsun, yani deterjana değdiğinde, bir şeye değdiğinde, şampuanlar bile yani, yani e, kimyasallar, evet, o birikme toksin biliyorsun yapıyor.
Mutlaka. Artık yani içtiğimiz şeylerin, yediğimiz şeylerin kaplarından bile o Tabii ki, tabii ki.
Bunu atma durumu ne durumda ona bak bakıyoruz.
Tabii ki. Hı hı.
Karbonhidrat duyarlılığına da bakıyoruz.
Hı hı.
Alkol metabolizmasında ilerleyen yaşlarında da bakıyoruz ama şeker fazla yediği zaman alkole dönüyor ya vücutta.
Doğru.
Onun için çok şekerli yemek e, iyi bir şey değil. Rafine şeker özellikle. Annelere özellikle duyuruyorum.
Hı hı, hı hı.
Hani aslında alkol almış oluyorsun ya şeker yedirerek çocuğa.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Şeker bağımlılığı niye alkolden işte.
Evet ama bir de düşün o yaşta bir çocuk için aslında olmazsa olmaz pastalar, şeyler düşünsene hani yaşıtları bunlarla besleniyor olurken.
Şimdi on on bir yaşındaki çocuk her şeyi kaldırıyordu. İlerleyen yaşlarına biz hizmet ediyoruz ya aslında.
Hı hı, hı hı.
Yani böyle daha böyle hani tabii ki yiyecek çocuk. Yani yemezse olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Zaten ben on on bir yaşındaki çocuğa bir diyetisyenle çalışın falan asla önermiyorum. Ama biliyorum ki ilerleyen yaşlarında şu anda yaptığın bir beslenme sistemine alışkanlık ilerleyen yaşlarında tip, tip iki diyabeti olabilir biliyorsun yani.
Hı hı.
Kötü beslenme şekeri diyebiliyoruz biz.
Doğru, doğru, doğru. İşte evet aslında o baktığın başta bak, baktığını söylediğin işte o dediğim gibi hangi hangi metabolizmanın aslında doğru yürüdüğü veya yürümediği o çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü tükettiği besinlerin aslında ileride o işte o metabolik hastalıklardan hangisine döneceğini oradan aslında kestiriyor oluyorsun.
İşte de genetik hastalıkları önleyicilik burada işte. Doğru beslenmeyle o genetik kodların açılmasını engelliyoruz.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Yani anti-aging şimdi
Aile hikayesini de mutlaka alıyorsunuz tabii. Geçmiş aile hikayesinde neler olduğu da mutlaka önemli.
olmaz mıyız tabii. Tabii tabii tabii. Bu görüyoruz zaten. Yani o kendisinden de görüyoruz.
Hı hı.
iki bin yıl önceki atasından da görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani üç yüz bin yıl öncenin e, bütün e, o soy ağacını da görebiliyoruz.
Hı hı.
E, bugün e, twenty-three and me diye bir biliyorsun çok büyük bir e, Amerika'da tüm dünyanın e, soy ağacını çıkarttı artık.
Hı hı. Hı hı.
Yani o konuyu bitirdiler.
Hı hı.
Kimin nereden geldiği belli yani. Hani o Neolitik çağdan hani demir bakır çağına kadar bakıyor yani hani insanın Homo sapiens'inde.
Evet artık öyle. Kesinlikle evet. Hı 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 hı. Evet.
E, dolayısıyla da biz burada e, ne hangi özelliklerle neler olacak o varyasyonlara göre önleyicilik, ömrünün uzaması, sporu daha uzun süreli yapabilmesi, e, sakatlanırsa çabuk iyileşebilmesi, nerede sakatlanabilir, nerelerde durması lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz onların hepsini görebiliyoruz bu sayede.
Evet. Aslında bizim de sağlık tarafında sen de bizde çok iç içesin ve çok iyi biliyorsun sohbetlerimizden de.
Hı hı.
Koruyucu sağlık hekimliği denen kavram da aslında bunun üstüne.
Evet.
Bunun evet yani sporcu diye değil de aslında genel olarak koruyucu sağlık hekimliği de hani hastalanmadan onu yaratabilmek, hastalanmadan önce önüne geçebilmek.
Fonksiyonel tıp. Hı. Tabii tabii tabii.
Hani hem e, sağlıksal maliyeti hem işte hastada veya kişide yaratacağı o işte arazı e, göz önüne alarak aslında önceden korumak e, şu anda primer amaç.
Hı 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 hı. Şu araya çok güzel bir şey sor. Araya şunu so- özellikle belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Yediğin içtiğin yani Nedir? Hani ne, ne oluyor, ne fark ediyor diyen anneler babalar olacak şimdi.
Hı hı.
Ee, yemekler nasıl parçalanıyor vücutta? Oksijenle değil mi?
Hı hı hı.
O oksijenle parçalanırken özellikle sizlere, sen bunu biliyorsun, sana özellikle belirtmek için söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Oksidatif stres dediğin serbest radikaller açığa çıkıyor yemeği yerken.
Kesinlikle evet. Hı hı.
Bu da eğer sen anti-aging beslenmezsen, o serbest radikal teröristlerin karşısına askerleri dikmezsen anti-aging, e, sen o, onlara ülkeyi yani bedeni teslim edersin ve erkenden öldürür seni.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani yemek yemek ne kadar önemliyse bir yandan zararlı da eğer sen doğru beslenmiyorsan.
Evet.
Er, erken öldüren şey o.
Hı hı.
Yani beslenirken kendini öldürdü.
Evet, aslında işte doğru işte ne yersen ne yersen osun diye bir terim var ya, son dönemde çok sık kullanılıyor.
Hı hı. Evet.
Sen de muhtemelen diyetisyenlerden, fonksiyonel hekimlerden çok duyuyorsundur.
Hı hı. Tabii ekibim var, onlarla paylaşıyoruz.
Ne yersen osun aslında. İşte dediğin gibi o, e, oksidatif stresten kaynaklı o işte askerleri dikip de, e, cepheyi koruyamazsan aslında olay orada başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu bilgiler bizim için çok kıymetli.
Bir de artık e, doğru beslenebilmek için zamanında beslenme, her şeye ulaşma imkanı olmadığı için e, ilerleyen tıp teknolojiyle yardımcı, yani supplement dediğimiz ek gıdaları almak zorundayız birebir.
Hı hı. Evet, çünkü artık eski dönemdeki o organik ve keyifli beslenme maalesef çok artık uzakta.
Evet, maalesef. Bir de gelişim çağında çocuğu öyle doğru beslersek boyunun uzamasından kemik gelişimine, doğru kilo alabilme, doğru mineralleri, doğru vitaminleri alabilme, e, ancak işte doğru hesaplanmış, e, güvendiğim e, ek, ek gıdalarla kesinlikle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Supplementlerle ve ek takviyelerle mümkün. Yani bize çok yol gösterici oldu bu bilgiler. İnan bana, e, emin ol şu an hani izleyiciler arasında, e, şu an gerçekten hani hem spor psikolojisinden başlayıp bu nütrisyonel destek tarafıyla beraber tam olarak böyle emin ol şu an üç yüz altmış derece, e, anlamış olduk. Ama doyduk mu? Doymadık.
Zaten bir türlü bitiremiyorum ben de. <laughs>
Doymuyoruz, doymadık. Seni, seni tekrardan çok isteyerek, keyifle konuk etmek istiyoruz. Böyle hem arkadaş sohbetimiz hem aynı zamanda bu senin profesyonel bilgilerin bizi gerçekten şu an keyifli keyifli böyle, e, tüketicilere bilgi verme anlamında, doğru bilgi verme anlamında inan çok, e, mutlu etti. Tekrardan çok mutlu oluruz bizimle birlikte olursan. Konumuz çok uzun, yolumuz çok uzun. Yeni sporcuların da, mevcut sporcuların da artık işte uzun longevity kavramı çok artık hayatın biliyorsun her yerinde.
Hı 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 hı. Tabii.
O yüzden seni bırakmayacağız. Tekrar burada görmekten çok mutlu olacağız.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten ben de keyifle paylaşıyorum bilgilerimi.
Çok seviniyoruz. İyi ki geldin. Tekrardan bekliyoruz.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Ee, Eylem Şenkal'a çok teşekkür ediyoruz. Doyduk mu? Doymadık. Kendisini de tekrar ağırlayacağız ve bilgilerinden faydalanmaya devam edeceğiz. Argi T V'de kalın.